İleride en sonda. Herkese selamünaleyküm. <laughs> Arkadaşlar bugün hindi almaya gittim. Sürpriz video yapacaktık. Başımıza gelen arabanın debriyajı koptu. Biz de <laughs> ustanın motosikletiyle parçacıya gidiyoruz şimdi. Bunu <laughs> parçayı alacağız, sonrasında arabamız yapıldıktan sonra size sürpriz hindilerimizi göstereceğiz. Söylemek istediğim bir şey var mı kuzenim?
Yok.
<laughs> Herkese şimdiden keyifli seyirler arkadaşlar.
Aa, neredeyiz ya?
Videoyu şimdi kapatıyorum.
Neresi? Nerede?
Arkadaşlar arabamız yapıldı. Hindilerimiz arabada. <clears throat> Bunları birazdan köye götüreceğiz. Şöyle. Arabamız da yapıldı. Şu anda son rötuşları oluyor. Köye gidince de tekrardan video paylaşırız. Arkadaşlar <clears throat> arkadaşlar hayvanlarımızı sağ salim getirdik. Kümese koyduk artık. Şöyle. Şöyle niye yiyorum? Şöyle burada dursun. Şöyle yan yana gösterelim bunları. Arkadaşlar bu da erkekleri. Kümesimize üç tane hindi aldık. Bize hayırlı olsun arkadaşlar. Artık videoda bunları da göreceksiniz. Sürpriz olarak bir daha bir şey daha gelebilir. Bu da sürpriz olsun, şimdiden söylemeyelim. Arkadaşlar artık videoyu burada kapatıyorum. Ördekler sabah oldu zannediyor herhalde. Herkese keyifli seyirler arkadaşlar. Bunlar da yemlerini yememişler. Öyle herkese keyifli seyirler.